Genç yetenekleri keşfedip başarılı bir futbol adamlığı görevini sürdüren Çavuşoğlu daha sonra bizim mesleğimize dahil oldu. Çok önemli isimlerle uzun yıllar çalışan Çavuşoğlu camiamıza da birçok yeni ismi kazandırdı. Son olarak beraber görev yaptık Haber 61'de koordinatörlük görevini yürüttü ve çoklu organ yetmezliği nedeniyle de bugün kendisini ebediyete intikal ettireceğiz. Ben özgeçmiş konusunda ağlamamak için kendimi zor tuttum ama Osman abi senin bizlere anlatacağın onun hayatıyla, onun anılarıyla ilgili çok fazla şey olduğunu düşünüyorum.
Tabii insan hayatında özellikle burayı dolduran arkadaşlara çok teşekkür ediyorum ama insan hayatında çok önemli noktalar vardır. Orhan gerçekten benim kuzenim olmasından ziyade çok iyi bir insandı. Kim ne derse desin. Bir tane insanı yaralamamıştır. Bir tane insana kötü sözü olmamıştır. Ve hem mesleğinde, hem gazetecilikte, hem sosyal yaşamda o kadar büyük dostlar edindi ki. Ayrıca sporda da çok önemli dostlukları var. Buraya baktığım zaman birçok sporun içerisinde, meslektaşlarımın dışında sporcuların içinde birçok insanı görüyorum. Orhan eğer Sadi Tekelioğlu'nun Bataspor'u çalıştırdığı yıllarda teklifini kabul etmiş olsaydı belki de hayatı daha önemli bir dönüm noktasına gelmiş olacaktı diye düşünüyorum. Bugün hiç mütevazi olmayacağım. Orhan Çavuşoğlu'nun spor anlamında, teknik direktörlük anlamında özellikle belki de o mesleği seçmiş olsaydı bugün değme teknik direktörler Orhan kardeşimin eline su dökemezdi diye düşünüyorum. O çok güzel, yüreği de güzel, her şeyiyle güzel bir insandı. Bir tane insanı dediğim gibi bugüne kadar hiçbirini, çok insan biriktirdi Orhan. Rahmetli İbrahim Cevahir'in bir sözü var. Dedi ki bir gün bir toplantıda, İstanbul'da bir toplantıda dedi ki bakın dedi Sedat Gedik'i aranızdan birçok insan tanır belki. Dedi ki bakın bu Sedat Gedik'e, ben dedi param var. Ben çok para biriktirdim ama dedi bu Sedat Gedik'i görüyor musunuz dedi. O çok insan biriktirdi. Ben mi daha iyiyim dedi, Sedat Gedik mi daha iyi? Onun için insan biriktirmek kadar güzel bir şey yok. Orhan'ım bunlardan iyisi. Özellikle kardeşi Sezgin, Mehmet Salih, diğer yeğenleri, diğer kuzenleri çok koşturdular. Ama bugün Maalesef aramızdan erken ayrıldı. Daha hayatının baharındaydı. Aslında Orhan'dan çok yararlanacağımız şeyler vardı. Hatta benden futbol konusunda çok tartışmalara girdi. Ve benim dediğimi çürütmek için elimden ne gelirse onu yapıyordu. Ve ben de çok onunla o tartışmayı çok uzatmıyordum. Sen haklısın diyordum Orhan'a. Çünkü gerçekten bizden çok daha iyi futbolu bilen bir kardeşim de Orhan. O bakımdan Orhan için ne söylesek azdır. Ne söylesek azdır. Durağı cennet olsun. Yüce Mevlam onu en güzel yerinde ağırlasın. En güzel yerinde ağırlasın. Hepinize başsağlığı diliyorum. Herkese sağlık diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Osman Çavuşoğlu'na teşekkür ederim. Servet Hocam burada mı? Onun da görüşlerini alacağız. Uzun yıllar birlikte görev yaptılar.
Şimdi öncelikle her ölüm erken ölümdür ama Orhan için gerçekten çok erkendi. Yapacak çok şey vardı arkada. Katılanlara teşekkür ediyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Orhan kardeşimizin mekanının cennet olacağına inanıyorum. Ya işte ecelin şeysi yok, ayarı yok. Vakti geldi gelmedi düşünmüyor, kemendi atıyor. Yakaladığını alıyor ama maalesef biraz adaletsiz oluyor gibi. Bu gidişten öbür taraftakiler yaşayan gazetecilerden fazla oldu gibi geliyor bana. Hepimizin tekrar başı sağ olsun. Osman Çavuşoğlu sporla ilgili bahsetti. Ben de Orhan'ın antrenör dönemini biliyorum. O ara ben de İdman'da falan çalışıyordum. Trabzonspor maçlarında hocanın yanlış değişiklik yaptığına inandığımız anlarda ya da taktiği işte herkes eleştirir ya, beğenmediğimiz anlarda bakışırdık. Yazık oldu Orhan derdim. O Yavuz Selim'in çamurunda geçen yıllarına gülüşürdük. Tekrar mekanı cennet olsun. Katılanların da bütün ölülerin cenneti inşallah cennettedir. Söyleyecek fazla şey yok. Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum. Asıl acıyı onlar yaşayacaklar.
Servet Hocamıza da teşekkür ederim. Söz almak, konuşmak isteyen yoksa törenin burada sonuna geleceğiz ve İskenderpaşa Camii'ne geçeceğiz. Tabii ki vekilim.
Her şey olabilirsiniz ama bu dönemde insan olmak çok kolay değil. Gerçekten Orhan hepimizden bir parça alarak zannedersem bugün gidiyor. Çocukluğumuz Trabzon kentinin tarihi. Ben Kardeşimi kaybetmiş gibi his içerisindeyim. Eminim birçoğunuz da aynı hissi taşıyorsunuz. Ailesine sabır diliyorum. Hep kendi oldu, başkasının gücü olmadı. Kendi gücünü kullandı. Bu anlamda da gazetecilik adına hepimize dersler verdi. Dolayısıyla ailesine, gazeteciler cemiyetine ve tüm Trabzon'a başsağlığı diliyorum.
Ahmet Başkanım.
Çok saygıdeğer hazırım. Bugün şehir olarak hüzünlü bir günü yaşıyoruz. Öğlen namazından sonra kıymetli Trabzonspor'umuzun kurucularından Divan Başkanımız Nizam abimizi uğurladık, hüzünlendik. Şimdi de epeyce bir zaman süredir hayata tutunmak için mücadele eden, bizim de yakinen sürecini takip ettiğimiz Orhan abimizi, sevdiğimiz hocamızı uğurluyoruz. Önemli değerlerimiz, hüzünlüyüz. Tabii Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Hepimiz süreli bir ömür ifa edip ebedi aleme göçeceğiz. Ama diğer taraftan da bu tür şehrimizin önemli camialarında hizmet eden değerlerimizi kabul etmenin eksikliğini de hissediyoruz bir taraftan da. Çünkü bu şehir kendine özgü ve özgün karakterler yetiştiren şehirdir. Orhan Çavuşoğlu da onlardan bir tanesidir. Biraz evvel Sibel Hanım'ın isabetle söylediği gibi o da onlardan bir tanesidir. Onun için eksikliğini çok hissedeceğiz. Tabii bir taraftan da ateş düştüğü yeri yakıyor. Sevgili ailesine, yakın tanıdığım kıymetli dostlarım, mesai arkadaşım Sezgin kardeşime, kıymetli kardeşine, eniştesine, Nihat hocama, bütün aileye sabırlar diliyorum. Orhan hocamıza Allah cennet mekan eylesin, cennetinde buluştursun. Siz sevenlerine, dostlarına da bu güzide uğurlama için teşekkür ediyorum. Ruhu için El Fatiha diyorum.
Tüm katılımcılara teşekkür edelim anma törenimizin burada sonuna geldik.